Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kapaktan ve başlıktan anlayacağınız üzere alışverişe gidiyoruz. Akasya AVM'ye gideceğiz alışveriş için. Zaten İstanbul'daki çoğu alışveriş vloglarımda Akasya'ya gitmiştik diye hatırlıyorum. Ben uzun zamandır en son galiba yaz alışverişi videosu çektim. Alışveriş videosu çekmedim ve hepiniz çok istiyorsunuz alışveriş videolarını. Şimdi bir kış alışverişi tarzı bir çok alışveriş dedim ya. <laughs> Şimdi bir kış alışverişi yapacağız birlikte. Tabii ki her şey çok pahalı. Umarım uygun fiyatlı bir şeyler bulabilirim. Bu arada okuldan biraz önce geldim. Hemen üstümü değiştirdim. Böyle süslendim püslendim. Alışverişe gidelim diye. O zaman gidelim bakalım. Durun size bir kombinimi göstereyim. Hemen aynada. Kombinim. Pardon, şöyle bir parlaklığı arttırayım. Evet. Kombinim bu şekilde. Üstüm böyle. Altım da böyle. Burada da gitarım duruyor bu arada. Gitarımı da çok seviyorum. <laughs> Baş köşeye koydum oraya. Evet, konuyu <laughs> değiştirmeyeyim. Şimdi çıkalım o zaman. Bir sürü mağaza var gezeceğimiz. Evet, bu arada üstüme bir mont aldım. Çok soğuk. Geldik şimdi Akasya'ya. Şimdi içeri giriyoruz. Mont da şöyle, montum da. Merak eden varsa. <laughs> Ay, niye ben her şeyi gösterdim? Daha alışverişe başlamadan göstermeye başladım. Şimdi giriyoruz içeri. Ay bak yılbaşı şeyi.
Ya yeni ağacına bak.
Ne kadar güzel.
Müthiş duruyor.
Gel girelim.
Allah.
H&M'den başlayalım mı? H&M'e giriyoruz.
Evet, H&M'den çıkacağım şimdi. Hiçbir şey bulamadım. Hani bulamadım, <laughs> anlayamadım neden ama yaz alışverişinde bir sürü şey almıştım H&M'den. Ama bu sefer hiçbir şey bulamadım. Hani kış için olan kreasyonu çok beğenmedim açıkçası. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi ben de nereye gittiğimizi bilmiyorum. Göreceğiz. Karşıma hangi sevdiğim mağaza çıkarsa ona gireceğim. Yılbaşı süslemeleri yapmışlar her yere. Evet, şimdi Longchamp'e gireceğiz. Oradan çanta bakacağım. Arkadaşlar Longchamp'e girdik. Ama istediğim çantayı bulamadık. Ve hani annemi anca zaten ikna etmiştim çantayı almak için ve annem tamam demişti. Gidip bulamayınca gerçekten sinirim bozuldu. Üzüldüm şu an. Hani stoklarda yaklaşık 2-3 aydır yokmuş galiba. Hani varmış da 2-3 aydır. Çok az kalmış. Son birkaç haftada da bitmiş. Bulunmuyormuş. Ben bunu bilmiyordum gerçekten. Keşke bilseydim, bu kadar heveslenmezdim. Neyse, alışverişe devam edeceğiz şimdi. Şimdi Stradivarius'a giriyoruz. Umarım buradan bir şeyler bulabilirim.
Şimdi Bershka'ya gideceğiz. Şimdi Pull&Bear'e gireceğim.
Şimdi Pull&Bear'den çıktım. Kendi tarzıma göre çok bir şey bulamadım. Bershka ve Stradivarius'tan alışveriş yaptım zaten. Onu size çekmiştim. Dediğim gibi burada çok bir şey bulamadım. Siz de istiyorsanız Bershka ve Stradivarius'a girin bence önce. Çünkü Pull&Bear'de çok bir şey yok. Şimdi alışverişe devam ediyoruz. Şimdi yemek yedik. Yemeği çekmedim. Çok yemek göstermeyi çok sevmiyorum biliyorsunuz. Şimdi Victoria's Secret'a giriyoruz.
Evet, biraz önce eve geldik. Şu an saat 10. Biz yaklaşık 6 hatta 5'ten beri falan <laughs> AVM'deydik. O yüzden bir 5 saattir geziyoruz ve bayağı yoruldum. Ama tabii ki bu kısmı çekmeyi unutmayacağım size. Şimdi o yüzden çekiyorum. Ne aldım? Komple bir size göstereceğim. Burada Bershka poşetim var. Sephora poşetim var. Victoria's Secret poşetim var. Hatta bunları böyle mi koyayım görmeniz. Stradivarius poşetim var. Bu şekilde. İlk nereden alışveriş yapmıştık? İlk galiba Stradivarius'tan alışveriş yapmıştık. O yüzden bunu alıyorum böyle. Buradan zaten bir tane parça aldım. Göstereyim size. Zaten bu arada bütün ürünleri, hani kıyafet olan parçaları deniyorum. Üstümde görmek istiyorsanız videonun tamamını izleyebilirsiniz. Zaten atlamadan izleyenler üstümde hepsini görmüştür. Şöyle bir kazak var. Nasıl göstersem? Bu aslında tersine dönmüş. Bir çevireyim. Çok güzel biliyor musunuz? Hani bunu Stradivarius'tan gelip alabilirsiniz. Şimdi göstereceğim kazağı çok yumuşak. Ben çok beğendim. Hani çok sert kazakları sevmiyorum. Böyle kaşındırıyorlar falan. Ama bu hiç öyle değil. Ay, yapamadım galiba. Bir saniye. Olacak. Çok bir şey alamadım yine bu arada. Hani tabii ki aldım. Burada yine gördüğünüz gibi bir ürün var ama ben eskiden alışveriş yaptığımda böyle 10 parça, 15 parça küçükken hatırlıyorum. Annemle birlikte alıyorduk. Hiç de pahalı tutmuyordu. Ama artık günümüzde galiba Türkiye'de en azından bu çok zor. Şöyle göstereyim. Boğazlı bir kazak. Buraya koyuyorum aldıklarımı. Sizin de görmenizi istiyorum aslında. Şuraya mı koysam? Şurada hayvanlar var. Bir dakika. Şuraya koysam görürsünüz. Hatta bir tık şöyle de yapabilirim. Tamam. Biraz bunu atmışım gibi oldu. Bunlar yıkanacak o yüzden. Yoksa katlarım tabii ki. Sonra Bershka'dan olan alışverişime gelelim. Bershka'dan öncelikle şöyle deri bir üst aldım. Bu o kadar güzel ki. Üstümde de çok güzel durdu gerçekten. Bunu çok beğendim. Şöyle.
Sonrasında Bershka'dan bir de böyle bir kazak aldım. Klasik. Beyaz. Tabii crop bir kazak bu. Böyle. Alt hiç almadım. Benim alta ihtiyacım yoktu. Daha çok üstlere, crop üstlere ihtiyacım vardı. İhtiyacım doğrultusunda alışveriş yaptım. Kıyafet parçaları bitti. Gördüğünüz gibi çok da aşırı bir şey yoktu aslında. 3 parça kıyafet. Sonra gelelim Victoria's Secret alışverişime. Ben normalde şimdi böyle göstereceğim, şey yapacağım da çok fazla bu tarz mağazalarda nasıl desem aşırı aşırı alışveriş yapmıyorum. Ama böyle bir almak istedim. Ben de bir deneyeyim dedim. Öyle söyleyeyim. Bu kokuları illa biliyorsunuzdur. Bu Velvet Petals bu var. Doğru okuduğumu düşünüyorum açıkçası. Şöyle göstereyim. Sonra biz videonun ışığını arttırayım. Sonra bir de neymiş bu? Rush var. Şöyle. Bu iki kokuyu aldım. İndirimdeydi. İkisini alınca galiba biri yarı fiyatına düşüyordu diye hatırlıyorum. İki kokuyu da beğendim. Orada <laughs> annemle yaklaşık yarım saat koku denedik. Hangisi daha güzeldir falan filan diye. Çok popüler kokular da vardı ama ben hani en sevdiklerimi tercih ettim. Öyle söyleyeyim bu ikisini. Şöyle bunları da koyayım. Nasıl şöyle koyayım. Sonrasında çok parlamıyorum umarım. <laughs> Şeyi biraz arttırdım rengi. Karanlık çıksın istemiyorum çünkü. Parladıysam da biraz da parlak görüneyim artık. Sonra Sephora'dan bakın. <laughs> Sephora'dan minicik bir şey aldım. Alışverişim gördüğünüz gibi küçük küçük. Her mağazadan az az şeyler aldım. Şöyle bir kapatıcı aldım. Zaten şöyle yakından göstereyim. Best Skin Ever. 06 rengini. Ben hep 06 rengini kullanıyordum. Bundan daha önce bir tane daha almıştım. O bitiyor. O yüzden bunu da ihtiyacım olduğu için aldım. Okula giderken falan ben makyaj malzemesi çok kullanmıyorum. Tercih etmiyorum ama böyle dışarı çıkarken falan filan böyle hafif. Çok ağır makyaj yapamıyorum. Zaten istesem de yapamam. Ama hafif hafif kullandığım bir ürün. Diğerini de zaten çok uzun zaman kullanmıştım. Artık bitmiş olması gerekiyordu. Zaten bittiğini kendim de hissettim. O yüzden bir tane bundan da aldım. Benim alışverişim bu kadardı. Dediğim gibi çok dev bir alışveriş değil ama ihtiyaçlarımı aldım mı aldım. O yüzden mutluyum, öyle söyleyeyim. Beğendiğiniz ürünleri, beğendiğiniz kombinleri aşağı yazmayı unutmayın. Eğer Almira şunu da alsaydın güzel olurdu ya da Almira şu markanın şu ürünü de alabilirsin falan filan diyorsanız aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Bunun dışında yorumlara her şeyi yazabilirsiniz. Yorumlarda ben sizinle sohbet etmeyi, konuşmayı çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Zil tuşuna basmak biliyorsunuz çok önemli. Zil tuşuna basmazsanız aboneliğin aslında çok bir anlamı kalmıyor. Çünkü size bildirim gitmiyor. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.